Evet beyler, kadromuz bu şekilde. Neymar'ı cam oynatacağım bu kartını. Bu sefer Neymar cam oynayacak. Blanc'ı böyle al. İnanılmaz bir ön, ön ikilimiz oldu. Blanc'ı buraya aldığım zaman her şey çözülüyor. Insigne solda mı oynasın sağda mı oynasın emin olamadım ama e, sanki böyle daha iyi olacaktır. Sol beke Theo Hernandez'i aldık. Kırmızısını koyduk daha doğrusu. Tagliafico inanılmaz kötü. Kimseye önermiyorum. Sağ beke de Mariano'yu aldık. İyi bir kart. yetmiş K'ya alabileceğimiz iyi bir kart bence şey Brezilyalı olarak. Kadromuz güzel oldu. Neymar'ı C M to C M alalım. Önemli bir kart çünkü. Maşallah ilk maçtan, günün ilk maçı bu hesapta e, birazcık sert bir kayaya çarptık. Promes, Promes, Elastico. İşte bu yüzden Fekir orada oynamıyor, anlıyor musun? Üst seviye maçlarda Fekir orada oynayamaz. Doğru bir tercih daha yaptık. Yine doğru bir tercih. G G. Gördüğünüz üzere bir kez daha Elastico sayesinde kazandık. Çok diyecek bir şey yok. Rakip iyi oyuncuydu. Oyun çok ağırdı. Oyun inanılmaz ağırdı. Dribbling yapamıyorduk ama iyi savunma yaptık. Bir yerde Neymar'la iyi Neymar'la iyi top aldı. Ama biz agresif savunma yaptık Ramos'ta. O tackle'ı ıskalasaydık o pozisyon goldü. Ama bazen kazanmak istiyorsan böyle şeyler alacaksın, riskler alacaksın. Herif gördüğünüz üzere biz domine etti ama Elastico sayesinde bir maç daha kazanmayı başardık. Güzel kadro. Uf, De Jong var ya. Ama orta... O, aa dört bir iki bir iki oynuyor. Ver kaç. Defans hatası yaparsak geçmiş olsun. Ağlayarak evimize dönebiliriz. Cruyff. Scoop turn. Vur. Belki şaka yapmıyorum. Ben Yedder'in bitiriciliği daha iyi olabilir Cruyff'tan bazı pozisyonlarda ama bunu yapamıyor işte. <laughs> Dünyanın en kötü savunması yaptım. O kadar belliydi ki ne yapacağı. Bazen çok belli olması iyi, iyi bir şey değil herhalde. Aa, şutumu algılamadı ya. Şutumu ilkinde algılamadı. Gördün mü? Şuta bastım, vurmamışım. Penaltı oldu. Şutumu algılamadı. <laughs> Neyse, şanslıyız. Efsane pas attı, helal olsun. Çok iyi, çok iyi pas attı, helal olsun. Yes! Kaleci oynadı oğlum. Kaleci oynadı ya. Kaleci oynamasına rağmen attık ya. Simon.
Hayatımda oynadığım en kolay maç. Hayatımda oynadığım en kolay maç. Sakin olun beyler. Sakin olun. Sağlak dedim şu adam. Oo, De Jong yapmış oraya. Bir şeyler yapmış orada. Değişik bir kadro. Tehlikeli. Güzel. Üf. Oğlum bu inform kartı iyi vuruyor ha. Şş. G G. Güzel. Ronaldo. Çok görmediğimiz bir kart Ronaldo. Richarlison. Defans hattı, bay, defans hattı çok iyi. Defans hattı inanılmaz iyi. Orta sahası da güzel. İyi kadro. Güzel. Güzel gol. Soğukkanlı. Direkt back. Kimse yerinde değil. Tertemiz. Bazooka. Cruyff'a kötü diyenler. Bir daha bakın. Cruyff'a kötü diyenler bir daha bakın. G G. Güzel. Kadromuz bu şekilde. Renan Lodi'yi aldık sol beke. Sağ tarafa Di Maria'yı aldık. üç, iki zayıf ayağı üç olmuş. E, FUT Birthday kartının üzerine tercih etmemin sebebi kanatta çok bir şey yapmıyor olması. Eğer V L'de inşallah yirmi yediye giderken bir maçta sağ ayağıyla kaçırırsa sol ayağıyla vurmak yerine benim üstüme, kimsenin suçu günahı yok. Ben kendim bu tercihi yaptım. Duruma göre de hiçbir şey yapmazsa ikinci yarıda Simon Reis'le oyunla ikisinin yerini değiştiririz. Bayağı iyi kadro. Oo, of, tam bir winner kadro ve Lucas'ı yapmış. Çılgın. Çok ağır, çok ağır. İnanılmaz ağır. Oynanmıyor yani. Cidden oynanmıyor. Harbiden maç oynanmıyor. Şu pası da verdim ama algılamıyor ki işte. Beyler çok büyük bir sıkıntımız var. Hiçbir şeyim algılanmıyor şu an. Çok zor. Çok zor yenmemiz adamı. Yine bastım algılamadı. Hiçbir tuşum algılanmıyor ya. Alanla sağ ayağıma çekip vurdum, onu da algılamadı.
Aferin. G G. Bir maç daha kazanmayı başardık. Beyler tuş tuşlarım algılanmıyor. Oyun, oyunum bozuldu yani. Maçı zar zor kazandık. Ondan önce iki üç tane gol pozisyonum vardı. Kol bozulduğu için bilmiyorum. Bozuk yani. Hissiyat yok. Ya da oyunda bir bozukluk var. Ama yine de kazanmayı başardık. İyi savunma yaptığımız için. Değişik bir kadro. Güzel. Forvet hariç evet full Brezilyalı kurmuş. Çok şey bir kadro. Eee. Tut belki. Oha, sol ayağa atabiliyor mu Larson? Moments'tır bu. Ha okey, Moments. Ben baby zannettim bir an neden. Di Maria bunu kaçırmamalı. Di Maria bunu kaçırmamalı. Di Maria'ya laf edenler neredesiniz bir önceki pozisyon? Yoksunuz. Güzel. Temiz. G G. Bilmiyorum dostum, bilmiyorum. En sevdiğim şarkıcı kim bilmiyorum. Şu an sağ kanatta çay demleyen Çaycı Hüseyin var. Uf, çok güzel adam, bayağı iyi. Beni yok edecek bu adam bayağı iyi. Çok hızlı paslaşıyor bir de. Ben o kadar hızlı bugün bugün Oğuz yok bizde farkındaysanız. Yani <laughs> ya verirse. G G adam oynadığım en iyi oyunculardan biriydi. Kaleye şutum yoktu. Topa değmedim yani. Değmedim. Pa- paramı geri istiyorum. FIFA yirmi paramı geri istiyorum. Adam yok etti beni, helal olsun. Kullanıcı adı Georgel yirmi altı sıfır iki. Evet, bugünün ilk maçı. İlk maç her zaman kritiktir ve Havana Club. Kaleci oynattı galiba. Adam bayağı iyi oyuncu. Çok iyi savunma. Böyle maçları yenmek istiyorsan bu adamlara karşı yapabildiğin en iyi savunma yapacaksın. Bir de barizden kaçınacaksın. Şunda olduğu gibi. Kaleci oynamış evet. Orada bir, bir sonraki pozisyonda ekstra şut fake'i kullanacağız. Ana attı. Girmedi zannettim. Promes. dört yıldız zayıf ayak. Ama şakası yok. Anlaşılan o ki. Herifin içindeyiz. Şeyi biz aldık. Kontrolü biz ele aldık. Çünkü çok kaos futbolu oynuyor. Adamını koşturup düz şey yapıyor. Böyle bir şey yok bizim oyunda. Yaptırmamamız lazım en azından.
Offside yok. Verdi be hocam, verdi golü be. Temiz oynadık. Basıyordu artık. Bir yerde patlayacaktı. Bir yerde patlayacaktı bu adam. İlk maç için zor muydu? Birazcık zordu. Yani on dört bir gidiyoruz aslında. Zorluk onunla kıyaslamamız lazım da. Hani ilk maç diye şey yapmayalım. on dört bir gidiyoruz. Normal geldi aslında. Evet, maçı kazanmayı başardık. Rakip oyundan çıktı. Ian Gillan. Gillan. Ian Gillan. Kaç para oğlum bu adam? Bedava bu adam. Niye böyle? Bunda bir şey var. Kullanıyorum da ya. Bildiğim bir kart yani. Anchor'lı varsa Anchor'lı alırım şunu. Ama aa, bize S T lazım. Gel bakalım. Umarım iyidir. Çok diyecek bir şey yok. Gelişini görelim kralım. O kadar uğraştık. <coughs> Alanla Sprey'ini karşılaştırmayacaksın. Alanla Avar'ı karşılaştıracaksın. Çünkü ben Avar'ı alanın yerine Avar'ı aldım. Avar, Avar nasıl okunuyorsa Avar mı? Evet bu şekilde. Allah'ım sonunda başardık. Di Maria'yı değiştiremem yok. Ve kadrosu inanılmaz iyi. Tost Beneder almış. Çift forvet. Hangi formasyon oynuyor? Yes! Neymar! İyi başladık. Scoop turn'ü doğru zamanda yaptım. Bak erken yapıp erken bastığın zaman şut fake yapıyor. Şut fake yanmıyor. Direkt pas ya da şut olarak algılıyordu. Dedim ya hep bu şey oluyor diye bu hafta algılamama sorunu. Neymar, Neymar! Paslaşmalara bak. Paslaşmalara bak. Offside yok. Bence içeri çok içeri döneceğim çok bariz ya. Aynen öyle. Hadi. Promes. Yes! Promes. Hadi. Keşke bu hesapta da crossover'dan sonra şut atma şeyi olsa ya. Gol sevinci olsa. Yakın direğe vuracağım. Aynen. Uzun. Plase vururum falan anlar şimdi. Plase vuracağım çok barizdi. G G bu arada. Güzel kadro. Bir iki oyuncu tercihi yanlış bence ama Benzema. Ama ne olacağını bilemezsin. Kırmızıları iyi çekmiş. Şuralarda fena oynamıyor da çıkarken çok kötü oynuyor. Cruyff. Uy, Cruyff.
Of added time.
Avar. Güzel. Baskı sonuç getirdi demiştim size. Adam çıkarken çok hata yapıyor. Çıkarken hata yapıyor. Hücumda fena değil ama bize direkt beklerini iyi okuyoruz. Ne yapacağı bariz bence. Burada direkt bekletmeden vurmamız iyi oldu. Avar. Rakibim oyundan çıktı. Güzel. on yediye bir oluyoruz. Ee, tehlikeli bir rakipti. Neymar, Messi, De Jong. Bakın kadrosu çok iyi gibi durmuyor. Hani bazı mevkilerde. Hani düz Messi kötü ama e, kimyalaması düzgün. Ne yaptığını biliyor. Cruyff! Aa, bozduk. Oyunu bozduk. Baskı. Full içindeyiz adamın. Ceza sahasının içindeyiz. Driblingle. Savunmada çıkmasına izin vermedik. Bakalım kol kası var mı? Yok tabii ki.
Huh. Çok dışıyla gitti. Bak bak. Topun spini top havada bak top havada geldiği için, sekerek geldiği için o yüzden güzel attı. Bu arada rakibim oyundan çıktı. İkinci golden sonra bayağı düştü oyundan. Hak veriyorum ona. Bayağı güzel gol çünkü. G G. Batman Reis var, gözüküyor mu? Dur ben geçeyim. Lan bir türlü gösteremedim. Batman olduğu için.